Hazreti Hakim Lokman diyor, ben 4000 peygamberin hizmetinde bulundum. Ben onlardan istifade ettiğim 8 hikmet oldu. 8 hikmetli şey onlardan öğrendim. Birincisi bu, sen namazda olunca kalbine sahip çık. Bil ki sen Allah'ın huzurundasın ve onu değerlendir. Buna varmak için de namaza girmeden önce Allah'ın sevgisiyle yaşaman lazımdır. Eğer sen namaza girmeden önce gerçekten sen gaflette değilsen, Allah'ın sevgisiyle yaşıyorsan, sen o zaman namaza girdiğin zaman bileceksin ki sen mahbubuna ulaştın, mahbubuna kavuştun, mahbubun huzurundasın. Artık hiçbir şey Allah'tan başka senin kalbinde olmaz. İkincisi, sen yemekteyken boğazına sahip çık. Yani haram girmesin, gaflet de girmesin. Sen başkalarının evinde ise gözüne sahip çık. Gözüne sahip çık. Bil ki sen emanet bir yerdesin. Edebini koru. Hem Allah'a karşı hem ev sahibine karşı kendi gözüne sahip çık. İnsanlar içerisindeysen diyor diline sahip çık. Dilini Allah'ın sevmediği şeyde kullanma. Ve iki şeyi hiç unutma. Allahu Zülcelal'i hiç unutma, o ölümü de hiç unutma. Allahu Zülcelal'i hiç unutma ki ona karşı sen yanlış yapmamak için. Ölümü de hiç unutma, ölüm için hazırlıklı olman için. Sürekli ölüm kalbinde olsun ki sen ona daima hazırlıklı olman için. Hazreti Ayşe Resulullah'a soruyor, diyor ki ya Resulallah, acaba bir insan şehit olmadan şehitlerin mertebesine nasıl ulaşabilir? Bir insan diyor günde eğer 20 defa ölümü hatırlarsa o da şehitlerin mertebesinde olur. Yani kendi yatağı üzerinde de ölse yine şehitlerin mertebesindedir. İki şeyi de unut. Sen başkasına bir iyilik yaptığın zaman bunu unut. Ben buna bu iyilik yaptım, şu yaptım, bu yaptım, niye bu bana karşı şöyle yaptı ya böyle yaptı? Sen Allah için yapmışsa, eğer mahluk görmezse, balık görmezse Halık görür. Denize at. Balık görmezse ama Allah görüyor. İkincisi, başkası sana bir yanlışlık yapmışsa, bir kötülük yapmışsa onu da unut. Ona karşılık verme. Ben diyor 4000 peygamberin hizmetinde bulundum. Ben bu 8 hikmeti öğrendim. Eğer bir insan gerçekten hakim olmak isterse, yani kendi bedenine, kendi haline, kendi ruhuna, kendi hayatına, kendi yaşayışına hakim olmak isterse bu 8 hikmetle yaşasın.